Tarihi seven insanlardan da dinlemek önemli.
Yaklaşın bakayım yamacıma yamacıma.
Vatandaşın bir tanesi gelmiş, bir köyü sormuş. Nasrettin Hoca da işte şu dağın arkasında demiş. Hocam bu köye ne kadar zamanda giderim demiş. Hoca cevap vermemiş. Hocam ne kadar zamanda giderim demiş. Hoca yine cevap vermeyince bu vatandaş bir hışımla kendini yola vurmuş. Bir müddet gittikten sonra hoca arkadan bağırmış. Evladım iki saate o köye kavuşursun. Adam sinirlenmiş, geri dönmüş. Hocam sen benimle dalga mı geçiyorsun demiş. Biraz önce sordum sordum cevap vermedin. Nasrettin Hoca da güzel bir cevap vermiş. Ebe evladım önce bir yürüyüşünü göreyim de ona göre demiş.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle şimdi bu videomuzda tarih hocamız Yunus hocamızla beraber olacağız. Yunus hocam Çap Yayınları'nın genel yazarlarından. Yunus hocamla tarih dersiyle ilgili sohbetimiz olacak. Evet Yunus hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, sağ olun. Merhaba arkadaşlar, hoş bulduk. Güzel bir programda sizinle olmak bizim için enerji olacak, güzellik olacak. Umarım katkıda bulunuruz sizin gibi değerli insanların çalışmalarına.
İnşallah. Sağ olun Yunus hocam. Yunus hocam önce isterseniz bizi kendinizi tanıtın.
Eyvallah. Ben Yunus Dökmener, Adıyamanlıyım. Hacettepe tarih mezunuyum. Uzun zamandır gururla, onurla yaptığım bir çalışma var. Çap Yayınları'nın tarih yazarları arasındayım. Türkiye'nin dört bir tarafında birçok arkadaşa el uzatıp yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşimiz bu.
Harika. Yunus hocam tarih dersi genel olarak öğrencilerin birçoğunun böyle çok sevdiği, birçoğunun da genel olarak zorlandığı derslerden birisi. Tarih dersinde genel olarak nasıl başarılı olunur?
Her şeyin başı sevmek.
Sevgi neydi? Sevgi emekti.
Evet.
Yani genelde bizim de biraz haksızlık olmasın ama öğrenciler tarih öğretmenini sevmeyince tarih öğretmeni sevmedim diyemiyor, dersi sevmedime çeviriyor işi.
Oo, harika.
Bu şekilde bir eleştiri geliyor. Aslında çocuklarımız kendi coğrafyalarını, kendi anne babasını, kendi tarihini bildiğinde aslında zevk alacak bu işlerden.
Hı hı.
Ama sınav kaygısı, sınav baskısı psikolojisiyle çalıştıkları için biraz tarihten uzak duruyorlar.
Hı hı.
Yoksa yapamadıklarından değil.
Değil.
Kesinlikle değil. Arkadaşlarımızın kesinlikle kendilerinden emin olması gereken bir nokta şu. Ben yaparım dediğinde de yapabiliyor. Ben yapamam dediğinde de yapamıyor.
Hı hı.
Aslında her halükarda her söylediğinde başarılı.
Hı hı.
Ya başarısızlıkta başarılı ya da başarıda başarılı.
Başarı. İki kısımda da var bir başarı.
Var. Burada ne istediği çok önemli. Şimdi tarih dersini yapamıyorum dediğinde söylediği şeyi yaşıyor.
Hı hı. O kendini gerçekleştiriyor.
Kendini gerçekleştiren kehanet oluyor diyelim.
Kehanet oluyor. Aynen öyle.
Ha, öyle oluyor. Yoksa dokuzuncu sınıf ayrı, onuncu sınıf ayrı, on birinci sınıf ayrı. Belki oralara da geliriz, onları değerlendiririz.
Hı hı. Hı. Evet, geleceğiz hocam.
Ama genel mantık şu: tarihi sevmek önemli.
Hı hı.
Tarihi seven insanlardan da dinlemek önemli.
Yaklaşın bakayım yamacıma yamacıma.
Hı hı.
Onlarla birlikte olmak da önemli. Mesela tarihte başarılı bir insanla soru çözmek, ders çalışmak, önemli kaynaklar kullanmak.
Hı hı.
Mesela bu açıda bizim yazar kadromuz çok güçlü, kalemler çok iyi, çok günceli takip ediyorlar ve çocuklarımızın ihtiyacı olanları veriyorlar.
Harika. Hı hı.
Bu önemli bir şey.
Hı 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 hı.
İhtiyacı olandan kastım ne? Mesela bizim yayınlarımızda biz biraz işi ekmeği gibi düşünüyoruz. Nasıl?
Hı hı.
İşte bir insan ekmeksiz yaşayamaz ama pastasız yaşayabilir.
Yaşayabilir.
Biz kitaplarımızda işin ekmeğini veriyoruz. Yani yüzde yüz bilinmesi gerekeni.
Kendi
Bunları alıp kullanmaları lazım.
ana unsurlar
Bunları aldıktan sonra da öğrencilerimizin büyük bir ihtimal daha yükseklere gideceğini düşünüyorum. Yayınlarımızı kullanmalarını istiyorum.
düşünüyorsunuz. Harika. Peki tarih dersinde böyle başarının sırları var mı? Şu tarza, şu ilkelere çok dikkat ederek çalışsalar. Ben mesela kendimden örnek vereyim hocam. Tarih dersiyle ilgili benim abim sayısalcıydı. Ben sözelci birisiydim. Abim sayısalcıyken benden daha iyi tarih yapıyordu. Aramızda bir sınıf fark vardı.
Evet.
O tarihte bakıyordum daha iyi. Ben de ise tarihte biraz düşüklük vardı. Onun bana bir tavsiyesi olmuştu. Bak dedi, bizim hocamız bize bu şekilde çalıştırdı. Bence sen de bu yolla çalışırsan biraz daha etkili olur. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Yani böyle ilkeler ben sizden isteyeceğim. O kronolojiyle bir çalış dedi bana. Yani tarihsel süreci şöyle bir kronolojiyle sırayla git. İşte hangi neden, nedenin sonrasında neler gerçekleşmiş, nasıl olmuş, o olayları doğuran nedenler, sonuçlar, onları böyle bir bağlantı ve biraz daha hafif hikaye tarzında çalışırsan başarılı olursun demişti bana. Ben biraz o yolla çalıştım özellikle. Liseden sonra gerçekten de bana yansıdı. Benim gördüğüm etkili yöntemlerden tarih denildiğinde aklımda kalan bu. Peki sizin bize böyle söyleyebileceğiniz gerçekten de etkili kalıcı tarihte şu yolla şu yöntemle çalışılırsa daha verim alır diyebileceğiniz şeyler var mı hocam?
Var, güzel, size de tavsiye doğruymuş, güzelmiş. Bizde de önemli olan şey şu, mesela ben hemen öğrenciye soruyorum. Birincisi, ne kadar öğrenmek istiyorsun? Hedefin ne?
Ne?
Ne kadar öğrenmek istiyorsun? Bu kadar öğrenmek mi istiyorsun? Bu kadar mı öğrenmek istiyorsun? İşte Ankara hukuka mı gitmek istiyorsun? Galatasaray hukuka mı gitmek istiyorsun?
Hı hı.
Hedefine göre.
Hı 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 hı.
Şimdi hiç ders çalışmamış ya da örnek veriyorum günlük elli tane tarih sorusu çözmemiş biri ve kalkıyor çok yüksek hedefler peşinde koşuyor.
Hı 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 hı.
Bu biraz yanlış oluyor.
Hı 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 hı.
Kendine de haksızlık ediyor burada öğrenci.
Hı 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 hı.
Onun yerine bir hedef belirleyecek. Onun dışında da tarihin tanımında bir cümle var. Diyor ki tarih neden sonuç ilişkisi kurar.
Evet.
Neden sonuç? Neden tarih çalışacaksın? Bunu bileceksin.
Hı hı hı.
Ona göre bir sonucun peşine düşeceksin. Bu neden sonuç ilişkisi abinizin söylediği gibi olursa çok iyi oluyor.
Hı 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 hı.
Biz sözelcilerde şu yanılgı biraz fazla. Ben bu işi hallederim.
O iş bende, sen rahat ol.
Biraz fazla var.
Ezber var herhalde, biraz da o düşünce var.
Hı hı. Biraz fazla var.
Hı hı.
Bildiğiniz zannetme düşüncesi kesin bilgiye ulaşmayı engelliyor.
Hı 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 hı.
Sayısalcılar öyle değil. Abinin sayısalcıymış ya. Sayısalcı öyle değil. O tık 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 giderim ben bunu elde ederim diyor. Ama biz sözelciler tamam canım elli sayfa değil mi bir akşam hallederiz diyebiliyoruz.
Deriz. Hı hı.
Bu da sonra aceleciliğe getiriyor.
Getiriyor.
Sonra işlerin birikmesine yol açıyor.
Hı hı.
Tarihe geri döneyim. Basit bir şey.
Hı hı.
Tarihte bütün arkadaşlarım hep seminerlerimizde de kullandığımız bir şey. Tarih geçmişte bir defa olmuş bitmiş bir olay.
Evet, evet.
Tekrarı mümkün olmayan olay. Yani onun aynısından bir daha yok.
Hı hı hı
O açıdan öğrenmesi kolaydır aslında.
Hı hı hı.
Ha, onun için de az konu bol soru diyoruz biz.
O, o zaman eylem boyutu daha fazla olması gerekli.
Az konu tabii ki. Ağzınıza sağlık.
Burası da.
Az konu bol soru. Ama orada da her zaman için bilen bir arkadaşla, iyi bir rehberle birlikte yol almak lazım.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederim Yunus Hocam.
Rica ederim hocam.
Tarihle ilgili peki son dönemlerde özellikle sınavda da iyiden iyiye ağırlığı arttı. Edebiyat, işte tarih, coğrafya testi var. Orada kırk sorunun yirmi dört tanesi edebiyat, on tanesi tarih, altı tanesi coğrafya. Burada da önemli. Yani eşit ağırlıkçıların ana en önemli üçüncü dersi baktığımızda.
Evet.
E, yine sayısalcılar için de özellikle beş soru var T Y T'de. O noktada da çok önemli. E, sözelcilerin yine sosyal bilimleri iki testinde de önemli bir soru sayısı var. Bu noktada tarihte sınavda belirleyici derslerden birisi kuşkusuz. Tarih dersinde de şu var mı hocam? Özellikle bize sahadan da bu çok fazla geliyor. Benim gözlemlerimde de öğrencilerde de bu var. Sarmal bir sistem var. Yani dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda özellikle on birinci sınıfa gelen öğrenci dokuz, ondaki eksiklikler varsa on birde iyiden iyiye zorlanmaya başlıyor. Ben bu noktada o sarmal sistemi biraz açabilir miyiz? Var mı bu tarih derslerinde programın içerisinde, yani dokuz, dokuzdaki eksiklikler onda on birde hissettiriyor mu kendisini? Ona yönelik çünkü tavsiyelerde bulunmanızı ben sizden isteyeceğim.
Hissettirir, hissettirir. Çünkü biraz önce söylediğiniz gibi işler kronolojik gidiyor.
Hı hı hı.
Yani örnek verelim. Orta Asya Türk göçlerinin sebepleri Orta Asya'nın Türk tarihinin iki yüz yıl, üç yüz yıl, dört yüz yıl sonrasını bile etkilemiş.
Hı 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 hı.
Bağımsızlığa düşkünlükleri, işte coğrafi şartlar o nedenle hep değişmişler ve günümüzde Anadolu'ya kadar gelmişiz biz.
Hı hı. Gelmiş, o yansımış.
Yani bundan belki bin yıl önceki bir olay ama bugüne yansıyan sonuçları var. O açıdan tarih zincirin halkalar gibi birbirine bağlı bir olay.
Harika.
Bunu ıskalamamak gerekiyor. O kronolojiyi de abinizin dediği gibi takip etmek gerekiyor. Şimdi dokuzuncu sınıfta bir konuyu bilmediğinizde onuncu sınıfta bir konuyu öğrenebilirsiniz ama tarihin dününü ıskalamışsınız. Dün yok. O zincirin halkasını bütünleştirmeniz lazım.
Ama sorularda da bütünsel sorular var.
Var, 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 var.
Yanlışsam beni düzeltin, değil mi? Orada da genel sorular var. Yani dokuzdaki bilgide genel bilgiler hepsi olması lazım cebimizde o zaman.
Olması lazım. Mesela T Y T'de biraz daha yorum soruları geliyor.
Hı hı.
Tamam. Ama öğrencilerimizin düştüğü bir hata var. Diyor ki yorum sorusu zaten yaparım.
Hı hı.
Ya yorum için bile bilgiye ihtiyaç var. Şimdi uzay hakkında hiç bilgisi olmayan bir insan nasıl yorum yapabilir?
Evet. Yapabilir.
Şimdi tarihte de bilgi şart.
Hı hı hı.
Belge şart, bilgi şart. Ondan sonra yorum gelecek. Şimdi işin sarmal boyutuna gelelim. dokuzuncu sınıftaki bir şeyi bilmeyen bir bunu liglere de benzetebiliriz.
Evet.
üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig gibi.
Harika.
Yani dokuzuncu sınıfı üçüncü lig gibi düşünelim. onuncu sınıfı ikinci lig gibi düşünelim. on birinci sınıfı üçüncü lig gibi düşünelim. İşte on ikiye geldiğimizde Süper Lig gibi düşünelim. Artık üniversite hazırlık boyutu.
Daha profesyonel oynuyorsun.
Heh.
Daha her şeyi görüyorsun.
Tabii ki.
Harika.
Orada, orada hata yapma ihtimalin daha, çünkü şampiyonluğa gidiyorsun artık ya da daha büyük oynuyorsun.
Tabii. Hı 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 hı.
Orada hata yapma payını minimize etmen lazım. Bunun için ne gerekiyor? Basit. Daha önceki senelerin çıkmış sınav sorularını çözmemiz gerekiyor.
Hı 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 hı.
O çıkmış sınav sorularında mesela seçeneklerde örnek veriyorum. Konjonktürel ittifak kelimesi geçiyor.
Hı hı.
Kavramlar çok önemli. O kavramları hemen keyword, anahtar kelime diye notunu alacaksın, bir yere bakacaksın.
Hı hı.
Çünkü Ö S Y M bir yıl kelimeyi soruyor.
Tanımından bir şey istiyor. Ertesi yıl tanımını veriyor, kelimeyi istiyor. E, tarih bir defa olmuş bitmiş bir olay. Değişme ihtimali yok. Yok. Hadi bir yüz sene öncesine gidelim. Mustafa Kemal'e söyleyelim de Amasya Genelgesi'ndeki maddeleri değiştirsin.
<laughs> Evet.
Çocuklara çok şaşırtıcı bir soru soralım.
Soru soru. Yok böyle bir şey.
Yok böyle bir şey.
Aslında çok net hocam.
Yok, bitti. Kesinlikle.
Çok net.
Çok net.
Gelecek aslında yorum kısımları da az çok çözdüğünde. Burada da işte yine bol eylem geliyor galiba. Yorumu güçlendirecek de bol soru. Yanlışsam beni düzeltin. Tarih derslerinde özellikle bol soru çözmek öğrencinin yorumunu da geliştiriyor. Yani ben daha tarihte nasıl yorum yaparım derse gördüğüm kadarıyla bol soru çözmesi gerekiyor.
Bol soru şart. Nasrettin Hoca'nın bir hikayesini anlatayım.
Tabii buyurun hocam.
Vatandaşın bir tanesi gelmiş bir köyü sormuş. Nasrettin Hoca da işte şu dağın arkasında demiş. Hocam bu köye ne kadar zamanda giderim demiş. Hoca cevap vermemiş. Hocam ne kadar zamanda giderim demiş. Hoca yine cevap vermeyince bu vatandaş bir hışımla kendini yola vurmuş. Bir müddet gittikten sonra hoca arkadan bağırmış.
Evet.
Evladım iki saate o köye kavuşursun. Adam sinirlenmiş geri dönmüş. Hocam sen benimle dalga mı geçiyorsun demiş. Biraz önce sordum sordum cevap vermedin. Nasrettin Hoca da güzel bir cevap vermiş. E be evladım önce bir yürüyüşünü göreyim de ona göre demiş. Şimdi tavsiyelerde bulunuyoruz ama çocuklara biz önce bir çocukların yürüyüşünü de bilmemiz lazım. Çünkü çocuk, her çocuğun hedefine yürüyüş hızı biraz farklı. Bir çocuğa yüz soru dersiniz fazla gelir, öbür çocuğa elli soru dersiniz az gelir.
Hı hı hı. Evet.
Orada çocukların yürüyüşlerini, ders çalışma formatını iyi bilmeleri gerekiyor.
Biz şimdi bir genel olarak aslında konuşuyoruz.
Evet.
Burada tabii kuşkusuz bireysel özellikler de son derece önemli.
Tabii ki.
Evet Yunus Hocam, şimdi dokuzuncu sınıflar birinci dönemi bitirdiler. Şimdi dokuzuncu sınıflarla ilgili de ben sizin tavsiyelerinizi almak istiyorum. dokuzuncu sınıflar birinci dönemi bitirdiler. Tabii yazılı olmadılar. Bazı okullarda yazılılar oldu ama bazı büyük okullarda, yani büyük, büyük bir çoğunlukta ise yazılılar olmadı. Planlanan Mart ayında yazılılar olacak. Bu noktada birinci dönemle ilgili şu anki dokuzuncu sınıftaki arkadaşlara tavsiyeleriniz neler olacak? Ve bir de ikinci dönem var. Bundan sonraki süreçle ilgili de tarih dersiyle ilgili düşünceleriniz neler? Bu noktada onlara neler tavsiye edersiniz?
Şimdi malumunuz Covid var. Tüm dünyanın kabul ettiği bir gerçek.
Evet.
Artık yeni bir kavram ortaya çıktı. Eskiden işte milenyum kuşağı, Z kuşağı deniliyordu.
Hı hı hı.
Benim de artık kabul ettiğim bir kavram.
Hı hı.
Artık bir Covid on dokuz kuşağı var.
Şu var. Evet.
Mart ayından bu yana yaklaşık bir yılı buldu. Bu insanlar uzaktan eğitim alıyorlar.
Hı hı.
Özellikle dokuzuncu sınıf konumuza gelince iş biraz değişiyor. Çünkü sekizinci sınıftılar. Birinci dönemi kapsayan konulardan sınava girdiler. L G S'yi atlattılar.
Girdiler.
dokuzuncu sınıfa geldiler.
Evet.
Hazır bulunmuşluk düzeyleri, Covid nedeni endişeler ve korkuları, evde kapalı olmaları, psikolojik kendi kendilerine uyguladıkları
Hı hı. Hiç yüz yüze dersler olmadı o zaman. Hiç tarihçilerle bir araya gelmediler.
kesinlikle öğretmenlerden uzak kaldılar. Çok önemli bir eksiklik.
Hı hı. Evet.
Öğretmenden uzak kaldılar ve öğretmenden uzak kalmanın dışında da maruz kaldıkları şey kapalı ortam.
Hı hı.
O nedenle bu çocuklarımızın eksiklikleri, yani işin formasyon boyutunu düşünürsek, pedagojik boyutunu düşünürsek fazla.
Tarih branşına dönecek olursak ne yapabiliriz? sekizinci sınıfta L G S'de siz de çok iyi biliyorsunuz. İşte inkılap tarihi, şekil, infografik dediğimiz ya da hibrit dediğimiz şekle bakıp yorum yaptıkları biraz daha basit kabul ettiğimiz sorular vardı.
Hı hı. Evet. Hı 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 hı. Evet.
Ama liseye geldiler.
Artık akademik dil konuşmaya başladılar.
Artık orada iş biraz değişiyor.
Evet. Tarihin babasına giriş yapıldı.
Evet. Orada iş biraz değişiyor, ciddiye biniyor. Artık daha şumullü, kapsamlı bir alana gidecek.
Evet.
Şimdi dokuzuncu sınıf birinci dönemi de bitirdik. İşte ortalama iki ünite falan ya da bilemediğiniz iki buçuk ünite falan geldiler. Hı hı. Ne yapmak lazım? Burası çok önemli. Çünkü veliler de burada çocukların üzerinde baskı kuruyor. Çocuklarımıza bir kere şunu söyleyelim. Bir, öğrendikleri konular, çalıştıkları konular, çalışmadıkları konular, kendilerini zayıf hissettikleri yerler, güçlü bir öğretmen olsaydı şunları iyi yapardım dedikleri yerler.
Tabii. Hı hı.
Bunları bir küçük böyle bir nokta, notlar halinde bir belirlemeleri lazım.
Hı hı hı.
Yani bir resim çizmeleri lazım.
Evet. Bir gövde oluşturmaları lazım.
Şurada eksik, aynen.
Harika.
Sonra buradaki bu eksiklikleri silinmesi gerekenleri silip boyanması, süslenmesi gereken yerleri süslemek lazım.
Hı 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 hı.
Bu dokuzuncu sınıf için söylüyorum bunları.
Harika.
Bunları yaptıktan sonra da işi bilen insanlardan yine fikir almaları.
Evet.
İşte bu işin mentörlüğünü, yöneticiliğini yapan insanlar da var. Bu işin yazarları da var.
Hı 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 hı.
İşte bizlerin e, online, aynen online eğitim ya da işte Instagram, Twitter, değişik çap yayınlarının herhangi bir çok branş için geçerli.
Evet, kanalımızda evet. Hocam YouTube kanalımızda bu videoların çoğusu yüklü. Yine Çap Eğitim'de var bu videolar. Yani tarih kısmının dokuzuncu sınıflarla ilgili kısımları oradan desteklenebilir.
Onlar var. Yazar arkadaşlarımdan biliyorum. Çok hızlı çocuklarımızın sorularına cevaplar veriyorlar.
Evet.
Onların ne diyelim feedback veri, geri planlarını güçlendirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Bu açıdan arkadaşlarımız da çok hamarat ve becerikli, hızlı, ihtiyaçları önceden öngörebilen insanlar. Şimdi dokuzuncu sınıf çocuklarımıza geri döneyim. Onların kendilerini biraz tarihe maruz bırakmaları lazım. Yani mücbir sebep diyoruz ya, kendilerini biraz zorlamaları, maruz bırakmaları lazım. Yani ben bunu bugün yapmazsam iki sene sonra, üç sene sonra bir şeyler kaybedeceğim ya da yine mecbur kalacağım o zaman.
Ben sana mecburum, bilemezsin.
Onun yerine şimdiden küçük küçük, hani ekmeği küçük dilimlerle yutmak gibi birinci dönemin konularını bir bitirmek lazım. Çünkü bu çocuğun eksiği ya da çocuğun artısı olacak. Çocuk bu bilince sahip olmalı. Ama sekizinci sınıftan dokuzuncu sınıfa geldiğimiz süreçte biraz uzaklar. Ergenlik ve sonrası işte genç kız olma, erkek olma boyutları da etkiliyor bunları. Tarihten dokuzuncu sınıfın birinci dönem konuları işte tarih nedir? Kadim dünyada insan, ilk çağ uygarlıklar ya da eski adıyla işte Orta Asya Türk tarihi, İslamiyet öncesi Türk tarihi ve İslam tarihi. Aslında tarihin biraz kolay kısımları bunlar ve zevkli de kısımları bunlar.
Kısımları.
Bunlar rahatlıkla çözülebilir.
Kavramlar çok fazla var mı hocam?
Evet, kavramlar var.
Hı hı.
Bizde kavram çok önemli.
Harika.
Kavramlar bir kapının anahtarı gibi düşünün.
Orayı açıp giriyorsunuz oradan.
Yani keyword, ha, keyword.
Harika.
O anahtar kelimeyi yakaladığınızda soruyu da yakalayabiliyorsunuz.
Soruyu yakalayabiliyorsunuz.
Bizim için önemli.
Bundan sonraki süreçte özellikle dokuzuncu sınıfları ikinci dönem noktasında tavsiyeleriniz neler?
Ya ikinci dönem hep en anahtar kelime şu. Tarihten kendilerine kaybettirdikleri noktaları bir kere bir yakalasınlar.
Harika.
Yakalasınlar. Burası çok önemli. Hadi deyim yerindeyse futboldan bahsedelim.
Mesela
Hangi hatadan dolayı gol yediğinizde bir dahaki maça ona hazırlıklı olarak futbol takımı hazırlanıyor.
çıkarsınız.
Antrenmanlarda o zayıf nokta kapatılmaya çalışılıyor. İşte çocuklarımız da denemelerini oluyorlar.
İşte bizim de deneme, kurumsal denemelerimiz var. İşte denemeler ne oluyorlar? Soruları kaçırdıkları yerler neredeyse hemen diğer yayınlarımızda bunu tamamlamaları gerekiyor ve hocalarından da destek almaları gerekiyor. İkinci dönem henüz işte ne olacağı tam belli değil ama biz bütün bunları da öngörerek yayınlarımızla bu açıkları kapatacak adımlar da attık.
Harika.
Korkmasınlar, çaplarını çap yayınlarıyla geliştirsinler.
Harika. Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Bugün sizinle beraber olmak çok mutluluk vericiydi benim için.
Eyvallah, hepimiz için. Teşekkürler hocam.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Yunus hocama çok teşekkür ederim. Bizleri izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum canlar.